Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sadece siyah seviyorum yapacağım ama pes pembeyim. Bakın. Pes pembe. Olmaz. Burada bir tane, iki, üç tane var. Şimdi siyah olma vakti. Hemen. Hadi. Çıkay, çıkay. Yüzsüz kaldım. Böyle de hiç olmadı ki. Şöyle karşı. Neyse. Şimdi önce korku yüzü yazalım. Korkunç yüz yazalım. Pumpkin'in yüzü. Korkunç. Korkunç yüz. Belki burayı çok ya da pumpkin yazacağım. Pumpkin. Ha, korkunç. Korkunç yüz. Arkadaşlar.